Öğretmenim sizi çok seviyorum. Allah şifa versin. İyi ki benim öğretmen, öğretmenimsiniz.
Geçmiş olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. İyi ki bizim öğretmenimizsin. Seni çok seviyorum.
Öğretmenim çok geçmiş olsun. Allah şifa versin. En kısa sürede iyileşmeyi nasip etsin. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Bay bay.
Geçmiş olsun öğretmenim. Siz bizim ilk göz ağrımızsınız. Sizi çok seviyorum. Çok geçmiş olsun öğretmenim. Rabbim size şifa versin. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim çok geçmiş olsun. Allah şifa versin. Sizi çok seviyorum.
Geçmiş olsun öğretmenim. Allah size şifa versin. Sizi çok seviyorum.
Geçmiş olsun canım öğretmenim.
Öğretmenim geçmiş olsun. Diziniz dönmüş. İnşallah en kısa zamanda okula gelebilirsiniz. Görüşürüz.
Çok geçmiş olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun öğretmenim.
Geçmiş olsun öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Geçmiş olsun öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz.
Öğretmenim çok geçmiş olsun.
Nisan.
Allah size Allah size şifa versin.
Nisan.
Bol, sizi bol bol seviyorum. Görüşürüz.
Öğretmenim çok geçmiş olsun.
Olsun öğretmenim. Allah şifalar versin. Sizi çok seviyorum.
Geçmiş olsun öğretmenim. Acil şifalar diliyorum.
Geçmiş olsun hocam. Allah şifalar versin. Sizi çok seviyoruz.
Geçmiş olsun öğretmenim. Allah şifalar versin. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim çok geçmiş olsun. Allah şifa versin. Sizi çok seviyorum.
Geçmiş olsun öğretmenim. Allah şifa versin. Seni çok seviyoruz.
Öğretmenim çok geçmiş olsun. Yakın zamanda inşallah sınıfımıza dönersiniz.